아미 사랑해요.
It's really nice to meet you. I'm Jimin.
둘, 셋, 방탄! 안녕하세요, 방탄소년단입니다.
Rekorların grubu Kington'ın mükemmel fandomu ARMY kanalınıza hoş geldiniz. Hepinizin iyi olduğunu ümit ediyorum. Öncelikle Jimin'e takıntılı olan fan Oli London Türkiye'ye gelmişti biliyorsunuz. Hatta bizim ünlülerimize kafayı taktı. Oli London Türkiye'de ameliyat olacağını Twitter hesabı üzerinden bizlere söylemişti. Bu gene ameliyat olmuş. Hem de gözlerini çekik yapmış. Sırf daha çok Korelilere benzemek için bunu yapmış. Sanırım Oli London Türkiye'ye ameliyat olmak için gelmiş. Her neyse attığı videonun altına Big Hit için prova demiş. Sanırım sanatçı olarak şirket bünyesine katılacağını hayal ediyor. Gerçekten bu adam için de endişeleniyorum. Takıntılık gerçekten bunda hastalık derecesine gelmiş. Ben başkasına benzemek için neden gözüme, burnuma, yüzüme ameliyat yaptırayım? Bu ameliyatlar da zor yani, acı çekiyorsun günlerce. Şişiyor o yerler falan. Vallahi Allah akıl fikir versin buna, ben başka bir şey diyemiyorum. Civcivimiz Jimin'in bu adamdan korktuğunu söyleyebilirim ama kanıtlayamam. Yani Kore'deki herkes bu adamı biliyor ve aho Jimin'e takıntılı adam mı diye cevap veriyor bana. Sizin bu konuyla ilgili yorumlarınızı bekliyorum canlarım benim. Kendinize iyi bakın, hepinizi çok seviyorum.